Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası Gerçek Sayılar Ünitesi Kazanım Testi ikideyiz. Hemen gelin sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuz A pozitif tek tam sayıdır. Bak A bir pozitif tek tam sayı. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi bir çift sayıdır? Şimdi arkadaşlar A'nın tek olduğunu ben biliyorum. O zaman tek ile bir çift sayının toplamı her zaman neydi? Tekti. O zaman A şıkkı gitti. Burada A'nın tek olduğunu biliyorsam tek bir sayıyla tek bir sayının çarpımı yine tektir. O zaman buranın sonucu tek oldu. Tekten bir çift sayı çıktığı zaman sonuç yine ne gelecek? Tek gelecek. Bu da gitti. Şuraya geldim. Ben A'nın tek olduğunu biliyorum. Tek bir sayıyla çarptığım zaman yine sonuç olarak tek gelecek. Tek bir sayıyla tek bir sayının toplamı her zaman ne gelecek? Tabii ki çift bir sayı gelecek. Doğru cevabım C şıkkı geldi güzel insanlar. Diğer şıklara bakmamıza gerek yok. Geçtik ikinci sorumuza. A bir tam sayı, üç A artı bir tek sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima çift sayıdır diyor. Bak daima. Şimdi geldim ben hemen burada üç A artı birin tek olduğunu biliyorum güzel insanlar. E peki artı bir de tek bir sayı. Buradan çıkan sonuç üç A'nın bir çift sayı olması gerekiyor. üç A'nın bir çift sayı olması gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? O zaman üç A çiftse A'nın çift olduğunu hemen bulabiliriz. A çiftse çift ile tekin toplamı ne gelecek? Tabii ki tek gelecek. A şıkkı gitti. A'nın çift olduğunu biliyorum. Çiftin karesi yine çifttir. Çiftten bir tek sayı çıkarsa tek kalır. Bu da gitti. Geldim buraya arkadaşlar, tam sayılarda her zaman pozitiflik negatiflik olduğu için kuvvet kısmı bize sorun yaşatır. Mesela A'nın çift olduğunu biliyorum ama geldim şöyle eksi altı yazdım. O zaman burası dört üzeri eksi altı artı üçten dört üzeri eksi üç gelir. E burası bir bölü altmış dört yapar. Bu ne tektir ne de çifttir. C şıkkı da gitti. Geldim buraya. Hemen bu D biraz kareli olduğu için sıkıntılı olur. E'den bakalım. O daha bizim için yorumu güzel olur. Hemen buraya A yerine çift yazdım. Çift sayıyla tek sayının çarpımı nedir? Tabii ki çifttir. Çift ile teki topladığım zaman tek geldi. E şıkkı da gitti. Demek ki doğru cevabım D şıkkıymış. Gelin D şıkkını burada yapalım sizinle. Çift sayıyla çift sayıyı çarptığın zaman kare demek, aynı şeyi iki kez yan yana çarp demek. Çift gelir. iki A'nın çift olduğunu ben biliyorum. dördün çift olduğunu biliyorum. üç tane çift sayının toplamı da çift gelir. Doğru cevabım D şıkkı geldi. Güzel insanlar. İnşallah siz benim gibi böyle şanssız olmazsınız. Tek seferde direkt bulursunuz. Biz burada tabii bütün şıkları da gösteriyoruz. Amacımız o. Geçtik üçüncü sorumuza.
X bir tam sayı olduğuna göre, bak tam sayı her zaman söylüyorum, kuvvetli sorular sıkıntılıdır. Unutmayın. Aşağıdakilerden hangisi daima çifttir? Şimdi x'in bir tam sayı olduğunu biliyoruz ama pozitif mi, negatif mi, ondan sonra tek mi, çift mi? Bunları bilmiyoruz. Bak bunları bilmiyoruz. Bu soruda bunlar önemli kavramlar. E şimdi sen bunu tek aldığın zaman tekle çiftin toplamı ne yapar? Tabii ki tek yapar. O zaman buradan A şıkkını eleriz güzel insanlar. Geldik buraya. Burada da yine ben beş x'in tek mi, çift mi, bunun ne olduğunu bilmiyorum. O zaman B şıkkını eledim. Geldim buraya. X kare artı iki x artı bir. Aslında burası x artı birin parantez karesidir. E sen burada x'i tek alırsan buranın sonucu çift gelir. Çünkü tekle tekin toplamı çift olur. Çiftin karesi de çift geldi. Ama x'i sen tek değil de çift alırsan sonuç olarak burası bu sefer tek gelecek. Tek bir sayının karesi de ne yapar arkadaşlar? Tabii ki tek yapar. O zaman burası da yine ihtimalli olduğu için gitti. Şimdi geldim buraya. Yine D şıkkının ne olduğunu bilmiyorum ben. Yani şuradaki kuvvet var ya, sen buraya geldin iki üzeri eksi bir yazabilirsin. iki üzeri eksi iki yazabilirsin. iki üzeri eksi üç yazabilirsin. Yani sonucun bir bölü iki gelebilir. bir bölü dört gelebilir. bir bölü sekiz gelebilir. Bunlar rasyonel sayılardır. Rasyonel sayılarda tek ve çift kavramı yoktur. Yine cevabımız E şıkkında. Ben burayı önce bir düzenleyeceğim size. Gelin E şıkkını detaylı anlatayım. Burası x ile x'in çarpımıdır. Burası iki ile eksi birin çarpımıdır. Yani buranın düzenlenmiş hali x artı iki çarpı x eksi bir gelir. Dikkat! Burası bizim için önemli bir şey. Bak şimdi ben buna tek dedim, tamam mı? Buna tek dedim. O zaman bu bunun kaç fazlası? Eksi birden artı ikiye gelince üç fazlası olacak. Örnek verelim. Bana bir tane tek sayı söyleyin. bir. Bunun üç fazlası ne yapar? dört yapar. dört çarpı birden sonuç ne geldi? dört. Yani bir çift sayı oldu. Peki burası tek değil de çift olsa zaten her şekilde sonuç çift gelecek. Hiç uğraştırmayacak bile beni. Bak diyorum ki şurası mesela çift olsa hiç bakmaya bile gerek yok. Niye? Çiftse zaten çarpanlardan biri, sonuç daima çifttir. O zaman doğru cevap E şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik dördüncü sorumuza. Hemen sorumuzu okuyoruz. X, Y, Z pozitif tam sayılardır. Bak bizim için önemli bir bilgi. Yani artık şu kuvvet olan yerlerde mesela şıklarda böyle bir şey olsaydı tabii. Böyle mesela bir ifade olsaydı hemen gönül rahatlığıyla hocam iki sayısı çift bir sayıdır. Pozitif kuvvetleri her zaman ne yapar? Çift yapar. Ama burada pozitif demese hocam iki üzeri x tehlikelidir. Bu çift ama sonucu iki üzeri sıfırdan bir de gelebilir. Sonucu iki üzeri eksi birden bir bölü iki de gelebilir. Mesela bunun sonucu çift çıkmayabilir. Bunları hep düşüneceksiniz. Bunlar hep kafanızda olacak. Geldim ben soruma bakıyorum. Olduğuna göre diyor Aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Çok tatlı bir soru. ÖSYM de tek ve çifti seviyor bizim için. Hemen geldik bu z'yi karşıya gönderdik. X artı iki tane y eşittir dört tane z. Lütfen yorumumu çok iyi dinleyin. Ben buranın banko çift olduğunu biliyorum dört z'nin. Geldim buraya iki y'nin banko çift olduğunu biliyorum. Hocam nereden biliyorsun? Çünkü çarpanlardan biri ne? Çift. Ve bunlar tam sayı olduğu için kesinlikle ama kesinlikle bunların sonucu çift olacak. Peki size ben bir soru sorayım. dört z sayısı her zaman çift midir diye size sorarsa bir hocanız, z hakkında bilgi yoksa ayağınızı frene koyun, yavaş yavaş ilerleyin. Örnek verirsem ben z yerine kök üç yazdım. Al sana dört kök üç ne tektir ne çifttir. Mesela z yerine bir bölü dört yazsan al sana bak sonuç ne geldi canlarım? Tabii ki burası bir oldu, tek çıktı. Yani sakın ama sakın direkt ezbere dört z sayısı çifttir demeyin. Buradaki z'nin y'nin önemi var. Tam sayı olursa ama her zaman iki y'de dört z'de çifttir. Şimdi geldim. E ben buranın çift olduğunu biliyorum. Buranın çift olduğunu biliyorum. Demek ki burası da çift olacak ki toplam çift gelsin. Tek bildiğim şey x kesinlikle ama kesinlikle çift bir sayı. X çift sayı. Doğru cevabım A şıkkı geldi. Geçtim beşinci soruma. Şimdi yine çok tatlı bir yer var. Bunu size öğretmek istiyorum. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere burada x kare artı x benim için önemli bir kavramdır. Nasıl bir önemi var? X parantezine aldığın zaman burası x çarpı x artı bir geldi. Peki güzel insanlar, arkadaşlar dikkat edin. Bunlar bir ardışık sayıdır. Çünkü bir sayı diğerinin bir fazlasıysa ardışıktır. ikiye üç, üçe dört, dörde beş. Ne, yani ne oluyor? O zaman iki çarpı üç altı, üç çarpı dört on iki, dört çarpı beş yirmi. Ardışık sayıların çarpımı her zaman çifttir. Yani şuranın çift olduğunu ben kesin ama kesin biliyorum. Diyor ki sayılardan biri sadece tekmiş. E o zaman tek olan kim? Tabii ki şurada yeşile boyadığım x artı üç y. Kesin ama kesin ne? Tek. X artı üç y sayısı tekmiş canlarım. Buradan ne yapacağız? Hangileri her zaman doğrudur ona bakacağız. Şimdi ben şunu biliyorum. Burası ihtimalli bir şey. Niye? Burası tek ise mecburen burası çift olacak. Ya da burası çift ise mecburen burası tek olacak. Şimdi geldim.
üç y'nin çift olması için y çift olacak. Geldim şöyle yapıyorum. Birinci ihtimali gösteriyorum bak. X tekken y ne gelecek? Çift gelecek. İkinci ihtimalde x çiftken y'nin ne olduğunu buldum. Ben tek olduğunu buldum. X ile y'nin çarpımı. Gel tekle çifti çarparsan da çift, çiftle teki çarparsan da çift. Daima çift midir? Evet çifttir. X'ten y'yi çıkarttığım zaman farkı tek sayıdır. Bakalım tek bir sayıdan çift bir sayıyı çıkardığın zaman da tektir. Çift bir sayıdan tek bir sayı çıkardığın zaman da tektir. İkinci öncül de yüzde yüz doğrudur. Ama, ama ne diyor burada? Y çift sayıdır. Soru işaretini koydum. Niye? Güzel insanlar. Y evet buradaki ihtimal için çift olurken ama aşağıdaki ihtimal için bir baksanıza. Buradaki ihtimal için Y sayısı ne oldu? Al sana tek geldi. Yani üçüncü öncül daima doğru değil. O zaman cevabım bir ve iki. Ha, hangisi olabilir deseydi cevabım E şıkkı olacaktı. Çünkü hepsi olabilir ihtimalinde doğru olurdu. Geçtik altıncı sorumuza. Şimdi bizim aslında pozitiflik, negatiflik, işaret kavramı her ne kadar T Y T'de görünse de aslında bizim karşımıza nerede geliyor? A Y T'de de geliyor. Sorumu okuyorum. A B C gerçel sayılardır. Olduğuna göre burada A B C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? bir. Bu tip sorularda çift kuvvetin fazla olduğu yerden başlayacaksınız. Çift kuvvetin. Yani A'nın karesi çarpı B büyüktür sıfır ya. Burada A karenin banko pozitif olduğunu biliyorum. Çift kuvvet her zaman pozitiftir. E peki sen B ile çarptığında sonucun pozitif olmasını istiyorsan B'nin artı olduğunu buldun arkadaşım. Şimdi geçtim hemen B olan yere bakıyorum. Bak şurada B çarpı C'nin küpü küçüktür sıfır diyor. E biz B'nin işaretini ne bulduk? Artı bulduk. Artıyla neyi çarparsan sıfırdan küçük olur? Tabii ki eksiği. Geldik hemen şöyle yazalım. A, B ve C. B'nin artı bulduk. C'nin eksi olduğunu bulduk. Geldik A'ya. Şimdi geldik hemen onu burada yazalım. C'nin eksi olduğunu biliyorsam ne yaparız? Sıfırdan büyük olmasını istiyorsak tabii ki eksiyle çarparsak sıfırdan büyük olur. A'nın da eksi olduğunu bulduk. İşaretim eksi artı eksiden yani A şıkkı gelecek güzel insanlar. Geçtik yedinci sorumuza. Evet canlarım, yine tatlı bir soru. Aşağıda verilen işaret makinesine girilen sayı pozitif ise makinenin ekranı mavi renkte. Negatif ise sarı renkte, sıfır ise yeşil renkte görünmekteymiş. Zaten farkında mısınız? Biz yediyi gönderdik, sonuç mavi geldi. Eksi dördü gönderdik, sonuç sarı oldu. Sıfırı gönderdik, sonuç yeşil geldi. Şimdi A B C gerçek sayılar olmak üzere burada üç tane sayı gönderiyoruz. Biri A kare B üzeri beş, diğeri B çarpı C üzeri dört, diğeri ise A artı C. Sonuçlar, buranın sonucu sarı geldiyse demek ki bu sayı kesinlikle ama kesinlikle sıfırdan küçük. Sonuç yeşil geldiyse burası sıfır ve A artı C mavi olduğu için sıfırdan büyük.
Ben şuna bakıyorum. O zaman hemen gelin yazalım. B çarpı C üzeri dört eşittir sıfır ya. Bu çarpanlardan ya burası sıfır olacak ya da burası sıfır olacak. Ama iyi de hocam B sıfır olursa sen A'nın karesi çarpı B üzeri beşin de sonucunun sıfır olması gerekmiyor mu? Evet gerekiyor. Demek ki B bir kez sıfır değil. sıfır olan kim? C. C'nin sıfır olduğunu geldik bulduk, buraya yazdık. Şimdi hemen devam edersem A'nın karesi her zaman pozitif bir sayıdır. Çift kuvvetten dolayı buranın sıfırdan küçük olmasını istiyorsan B'nin eksi olması gerekiyor. B'nin işaretini eksi bulduk. Geldik sıfırdan küçük yazdık ve son olarak burada A ile C'nin toplamının sıfırdan büyük olduğunu biliyorum ya. Ben ne yaptım? C'nin sıfır olduğunu biliyorum. Demek ki A kesinlikle ama kesinlikle pozitif. A'yı da sıfırdan büyük bulduk. İşaretler nasıl olacak sıralamaya göre? B en küçük, sonra C ve en sonda A. Doğru cevabım B, C, A geldi güzel insanlar. Geçtik sekizinci sorumuza. X, Y, Z sayılarının sayı doğrusu üzerindeki yerleri aşağıdaki gibidir. X sayısı sıfırdan küçük yani negatif bir sayı. Y sayısı sıfırdan büyük pozitif. Z sayısı sıfırdan büyük pozitif. Buna göre diyor X, Y, Z çarpımı negatiftir. Buranın ifadesinin sonucu pozitiftir. Şu ifade negatiftir. Hangileri her zaman doğrudur? Bakın biz bu tip sorularda aslında şöyle bir şey yaparsak daha tatlı oluyor bak. X'in negatif olduğunu biliyorum. Geldim hemen eksisini yazdım. Y'nin pozitif olduğunu biliyorum. Z'nin pozitif olduğunu biliyorum. Artı artı eksinin çarpımının eksi olduğunu biliyorum. O zaman bir kesinlikle doğru. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Şunlara iyi odaklanacağız. X'in ben Y'den küçük olduğunu biliyorum. Y'nin de Z'den küçük olduğunu biliyorum. X eksi Y. Lütfen ama lütfen kendinizi buna alıştırın. Mesela Y'yi karşıya mı attın? X eksi Y ne oldu? Sıfırdan küçük geldi. O zaman buranın işareti eksi. Geldim buraya. Y'nin ben Z'den küçük olduğunu biliyor muyum? Evet. Z'yi attım buraya. Y eksi Z ne oldu? Sıfırdan küçük geldi. O zaman burası da eksi. Eksinin eksiye bölümü artıdır ve daima pozitif mi? Evet pozitif. Şimdi geldim şuraya. X eksi Y'nin sıfırdan küçük olduğunu bak biraz önce ben burada buldum. Burası negatif bir sayı ama Z'nin de pozitif olduğunu biliyorum. Bir negatif sayıyla bir pozitif sayı toplandığı zaman işaret bilinmez. Çünkü üç ihtimalde gelebilir. Pozitif de olabilir, negatif de olabilir, nötr yani sıfır da olabilir. O zaman üçüncü öncül gitti. Doğru cevabım B şıkkı geldi. Mesela örnek vereyim. Bura eksi üç olsaydı, bura dört olsaydı topladım bir oldu. Bura eksi üç olsaydı, burası iki olsaydı topladın eksi bir oldu. E bura eksi üç, bura artı üç olsaydı topladın sıfır geldi. üç ihtimalde geliyor. O yüzden üçüncü öncül yanlış. Geçtik dokuzuncu sorumuza.
İki basamaklı en büyük asal sayı ile iki basamaklı en küçük asal sayının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar hemen en büyük asal sayıyı bir bulmaya çalışalım. Örnek verirsek doksan dokuz üçe, dokuza, on bire bölündüğü için asal değildir. doksan sekiz hemen baktığın zaman bunun ikiye bölündüğünü görüyorsun. Asal değildir. doksan yedi. Şimdi bunun ben asal olduğunu biliyorum. Ama hocam biz bilmiyoruz. Ne yapacağız? ikiye, üçe, beşe, yediye, yani bunlara bölündü mü? Bölünmüyor. O zaman bakmana gerek yok. on bire, ondan sonra on üçe, bunlara bölünmüyor arkadaşım. Bölünmüyorsa bunun asal olduğunu zaten biz biliyoruz. doksan yedi iki basamaklı en büyük asal sayı. İki basamaklı en küçük asal sayı da her zaman kimdir? Tabii ki on birdir. Bunların toplamı doksan yedi ile de on biri topladığın zaman yüz sekiz gelecek güzel insanlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Geçtik onuncu sorumuza. A B C birer asal sayılarmış. Şimdi burada A çarpı B eksi A çarpı C on yedi olduğuna göre A B C'nin toplamı kaçtır? O zaman A çarpı B eksi A çarpı C eşittir on yedi. A parantezine aldığın zaman B eksi C eşittir on yedi geldi mi? Geldi. Şimdi bunların asal sayı olduğunu biliyorum. E, çarpımları on yedi olan on yediye birdir. Ya da şöyle yazayım. biri gelin alta yazalım. Çünkü direkt orada böyle kötü durdu. Şöyle şuraya bir yazdım. Ya da bire on yedi olacak. İyi de hocam bir olma ihtimali yok. Çünkü A B C asal, burası gitti. Şimdi farkları bir olan asal sayılar mecburen üçe ikidir. Başka bir alternatifin yoktur. O zaman çıkan sonuç A on yedi, B sayısı üç, C sayısı da iki. Bunların toplamı da yirmi iki. Yani B şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik on birinci sorumuza. Yine çok tatlı bir soru. ÖSYM buna benzer bir soru sordu. X, Y, Z asal sayılardır. X üzeri Y eksi Z eşittir on bir olduğuna göre X artı Y artı Z toplamı kaçtır? Canlarım bu asalsa mecburen şuradaki sayı da asal olduğu için on bir sayısı olmak zorunda. Başka bir ihtimal yok. on birin kaçıncı kuvveti? Birinci kuvveti. on bir üzeri bir olacak. E şimdi farkları bir olan asal sayı biraz önce söylemiştik. üçe iki idi. O zaman on bir artı üç artı ikiden cevabın on dört, on altı gelir. Yani A şıkkı çıkar güzel insanlar. Geçtik bir sonraki sorumuza. Hemen sorumuzu açtık. Şimdi burada özel bir tanım var. A bir asal sayı olmak üzere A artı iki sayısı asal sayı ise veya A artı iki sayısı iki asal sayının çarpımına eşit oluyorsa, burası çok önemli, A sayısına bir çen asalı denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir çen asalı değildir? E ben şimdi on yedinin asal sayısı olduğunu biliyorum.
Bunun iki fazlası on dokuz. Bu bir asal sayı. Yani birinci şartı sağladığı için bu bir çen asalıdır. Geldim on dokuza baktım. on dokuz, iki fazlası yirmi bir. Bu bir asal sayı değil ama üç ve yedi gibi iki asal sayının çarpımına eşit olduğu için ikinci şartı sağladı. otuz yediyi aldım. iki fazlası otuz dokuz. Burası üç ile on üçün çarpımı olduğu için yine bir çen asal sayısıdır. kırk bire baktım. iki fazlası kırk üç oldu. Bu zaten direkt asal sayı olduğu için çen asalıdır. Ama kırk üç, iki fazlası kırk beş. Bu bir asal sayı değil. İki tane de asal sayının çarpımı da değil. O yüzden E şıkkı bir çen asalı değildir. Geçtik on üçüncü sorumuza. En kenarlı bir düzgün çokgenin değeri. Bak bunun değeri nasılmış arkadaşlar? Birden n'ye kadar olan pozitif tek tam sayıların toplamı şeklinde tanımlanıyor. Mesela burada en kenarlı kaç kenarlı? beş kenarlı. O zaman birden beşe kadar olan tek sayıların toplamı. Buna göre ifadelerden hangilerinin sonucu bir çift sayı belirtir? Şimdi şurası farkındaysanız ne? bir ile üçün toplamı. Burası altıgen olduğu için eksi bir, üç, beşi çıkaracağız. Buranın sonucu eksi beş gelir. Yani buranın sonucu tek sayıdır. Birinci öncül gitti. Şimdi geldim buraya. Bu karenin anlamı bir ile üçün toplamı. Üçgenin anlamı bir ile üçün toplamı. Topladığın zaman burası çift bir sayı olur. Çünkü altı, sekiz gelecek. Sonuç çift geldi mi? Geldi. İkinci öncül doğru. Geldim buraya. Üçgenin anlamı bir ile üçün toplamı. Karenin anlamı bir ile üçün toplamı. Çünkü en kenarlı çokgen olduğu için dörtten küçük olan tek sayılar bir ve üç. Böyle bunları yazarız aslında. Burası dört çarpı dörtten on altı. Buranın sonucu da bir çift sayı geldi. Doğru cevabım böylelikle D şıkkı geldi güzel insanlar. Ve geçtik bizim son sorumuza. Hemen okuyoruz. Aşağıda daire içinde verilen sayıların çarpımının işareti bağlı bulundukları karenin içerisine yazılmıştır. Yani güzel insanlar, A'nın karesi ile B üzeri beşin çarpımı sıfırdan küçükmüş. B ile C'nin küpünün çarpımı sıfırdan büyükmüş. A'nın küpü ile C'nin çarpımı da sıfırdan küçükmüş. A B C'nin işaretleri sırasıyla hangisidir? Ben çift kuvvetin fazla olduğu yerden, yani buradan başlayacağım. Burası her zaman pozitiftir. Sıfırdan küçükse B'nin eksi olduğunu buldum. B eksi ise kimle çarparsan sıfırdan büyük olur? Tabii ki eksiyle. C'yi bulduk, eksi. C eksi ise sıfırdan küçük olmasını istiyorsan artıyla çarpmak zorundasın. O zaman A'yı da artı bulduk. A artı çıktı.
B eksi çıktı. C eksi çıktı. Artı eksi eksi doğru cevabında B şıkkı geldi güzel insanlar. Böylelikle test ikimiz de bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.